Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoda sunulan maaş tablosunda belirtilen ve web sitemizde de yayınladığımız maaş rakamlarından düşük olan iş makinesi ve iş kamyonu operatörü ile ilgili personel ihtiyacını ya da istihdamını içeren ilanlar Timoder'e ait Facebook gruplarımızda paylaşılmaz ve paylaşımına müsaade edilmez. Timoder hak ve emek sömürüsüne aracı olmadı ve olmayacaktır. Arkadaşlar, bu arada web sitemizden de maaş web sitemize giriyoruz. Ana sayfa. Bu sol taraftan aşağı doğru inerken 2022 yılı maaş tablosu. Bakın buraya geliyoruz. Buradan operatör tıkladığımızda bu şekilde maaş tablomuzu yukarıdan aşağıya doğru görebiliyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şu anda bu yayınladığım maaş tablosunu da içeren yayınımızı gündüzde söylediğim gibi Facebook'ta bulunan iş makinesi ve iş kamyonu operatörlerinin faydasına, yararına iş ve işlem yaptığını, yayın yaptığını, paylaşımda bulunduğunu söyleyen birçok grupta paylaştım. Maalesef birçoğu paylaşıma müsaade etmedi, kaldırdılar arkadaşlar. Tekrardan bunu vurgulamak istiyorum. Neden böyle yapılıyor? Kararını siz verin. Şimdi arkadaşlar bakın. 01 Ocak 31 Aralık 2022 yılı iş makineleri operatör maaş tablosu Timoder tarafından gelişen ekonomik koşullar değerlendirilerek oluşturulan maaş tablosu iş makinesi ve iş kamyonu operatörleriyle birlikte sektörümüz çalışanlarının hizmetleri ve emekleri karşılığı öngörülen tutarlardır. Maaş rakamları net olup mesai, SSK primi, katkı payı ve benzeri vergi ve giydirilmiş ücretler hariçtir. 4857 ve 6331 sayılı iş kanunları kapsamında değerlendirilerek uygulanması amacıyla meslektaşlarımızın sektör paydaşları ve kamu ve özel sektör muhatap kurumlara paylaşılmıştır. Timoder Yönetim Kurulu Başkanlığı. Arkadaşlar şimdi maaş tablomuzu burada şu şekilde hemen hızlıca geçeyim. Videoyu dondurarak arzu eden bunların detayına erişebilir veya da web sitemizden ulaşabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Burada diğer formen, diğer beraber çalıştığımız arkadaşlarla ilgili de maaş tabloları bulunmaktadır. Arkadaşlar yayınımızı paylaşalım, takipte olalım. Videomuzu hem Facebook'ta hem TikTok'ta hem YouTube'da paylaşacağız. Sizlerden de paylaşım yapmanızı bekliyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.